Merhaba arkadaşlar, Film Analizi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olup yoruma kalp bırakarak bana destek olabilirsiniz. Leyla dizisinin yeni bölümünde neler olacak arkadaşlar? Nur, Tufan ve ailesini kandırmaya devam ediyor. Ancak işler planladığı gibi gitmiyor. Özellikle Nur ve Mali'nin yaptığı büyük hata Tufan'ın şüphelerini harekete geçirecektir. Tufan bu tuhaf olayların peşine düşüp Nur ve Mali'yi sıkı bir sorguya alacaktır. Nur ise bir adım daha geriye iniyor. Leyla'nın mezarının boş olduğundan Leyla'nın hala hayatta olabileceği korkusunu zihnine meşgul etmeye başlayacaktır. Bu şüphe Ela'ya karşı olan güvensizliği de artıracaktır. Ancak Leyla boş durmuyor. Güzide yardım olarak Nur'u Leyla'nın gerçekten ölü olduğunu ikna etmeye çalışacaktır. Leyla'nın durumu karmakarışık, hem Nur'un şüphelerini yatıştırmaya çalışıyor hem de Civan'ı kendisine uzak tutmaya çabalıyor. Buraya kadar analiz videomuzdur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.